Evet arkadaşlar. Yeni civcivler geldi.
Para yirmi sekiz oldu değil mi? otuz sekiz, kırk sekiz, üç tane kalacak.
Tamam. yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk sekiz.
Evet. Uzun zamandır video çekemiyorduk.
Hayır hayır önüne önüne önüne.
Yeni yerimize ilk civcivlerimiz geliyor. Evet, şu anda içerisi otuz üç derece. Biraz brandayı açtık. Soğuyabilir. Evet, bu sefer daha farklı bir sistem yaptık arkadaşlar. Radyan kurduk kümesimize. Görüyorsunuz tüplü radyanlarımız var. Evet, yeni kızlar geldi. Hoş geldiniz. Evet. Zeki Bey.
Buyurun.
<laughs> Hoş geldiniz.
Yeni kızlarımıza hoş geldin diyeyim size.
Evet. Ay maşallah. Evet.
Sen de boş durma dayı. Kasaları say bu tarafa.
Tamam. Hadi bakalım. İlk sen in. Birinci ol. Bismillahirrahmanirrahim. kırk beş kasa olacak Eser. Bu sefer indirmeden...
Ne oldu bunlar ya?
Ha?
Neden ıslandı buraları?
Basınç fazla geliyor olabilir. Bakarız ya. Şunları bir halledelim. Evet, ortadan böldük kümesimizi.
İsmail abi civciv indiriyorum ben seni birazdan arasam olur mu?
Kaçırıyor bak.
Tamam.
Hangisi kaçırıyor? Tamam, bakacağız onlara Zeki ya. Şunları bir indirelim. Bir iki tane var öyle akıtan. Evet Ahmet, ne haber?
İyiyim abi, sen abi.
Sağ ol. Bakıver ona. Bak ne yap biliyor musun? Şeyi altına al. Ş- heh, heh. Akarsa da onun üstüne aksın, içine aksın. Tamam mı abicim?
Bu da kesildi.
Tamam.
Ahmet.
Bu kadar basit.
Kasaları yanaştır biraz. Civciv atacağız oralara.
Tamam abi, sen sen başla.
Eser sen şey yap. Ee, at istersen. Bırak sen onlar getirsin.
Olsun ya.
İyi tamam. Sen bilin.
Abi şimdi biraz mesafeli koy istersen. Geriye doğru.
Kaç tamam.
Sayacağım şimdi.
Abi şöyle geriye doğru koy, bir daha böyle sıra yapalım. Böyle aldıysan bunu böyle koyacağım bu şekilde.
Evet. Hadi bakalım Eser Bey. Bismillah. Evet, Zeki de buradan döküyor.
Aman.
Evet.
Aman. Acelemiz yok.
Öyle.
Yok o öyleydi.
Tamam.
Kasanın içinde öyleydi.
Evet, bir elinde de benim kameraya beni çeksin.
Çekeyim.
Var ya burada.
Şu radyanı biraz kıssana abi.
Kısayım. Kapatıver Ahmet. Ahmet kapat abicim.
Kötü zaten.
Açarız tekrar. Kapat.
Kapattım.
Bir dakika.
Aldım.
Bir saniye abi.
Tamam. Buradan buraya doğru. Kaç kaç tamam işte.
Bir dakika.
Ahmet Eser abine yol aç.
Tamam. Tamam.
Abi.
Yeter. O aradakileri bırakma benim bir daha geri gitmek zor olur.
Tamam abi.
Arada bırakma beni.
Kenardan abi.
Ver Ahmet arkamda.
Tamam. Daha.
Öbür arkamda. Al bunu da. Tamam al bunu da.
Tamam.
Tamam Eser.
Tamamdır abi.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Evet. Hayırlı olsun.
Şimdi gel gel diye bağıralım.
Evet arkadaşlar. Ay, suyu döktük. Gördüğünüz üzere yeni civcivler geldi. Yavaş yavaş kümese dağ... Aman basmayalım. Yavaş yavaş dağılırlar şimdi. Uzun zamandır video çekemiyorduk işlerimizin yoğunluğundan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birkaç gün içinde de öbür kümeste de e, çekim yapıp size atmayı düşünüyoruz. Bir aksilik olmazsa. Orada da civcivler bugün ayın otuz biri on oradan kırk bir kırk iki günlük oldular. Bayağı büyüdüler. İnşallah birkaç gün içinde onları da çekip sizinle paylaşmak isteriz. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.